Yolda. Bu da öyle bir e, aslında sayı ki dünyanın çevresinin dörtte üçüne ulaşmış durumda ama bu ne demek? E, ne kadar artış var ve en önemlisi de bize getirisi, faydası, tasarrufu ne? Konuğumdan dinleyeceğiz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir URALOĞLU konuğumuz. Efendim, size hemen bir sayı, bir veri sorarak başlamak istiyorum.
Buyurun.
Elimde bir veri var. Diyor ki bu veri, iki bin ikide Türkiye'nin bölünmüş yol ağı altı bin yüz bir kilometreydi.
Doğru.
Ee, o günden bugüne neler oldu, ne kadar arttı bir dinleyelim istersen.
Yaklaşık yirmi dört bin kilometre daha yaparak otuz bin kilometreye geldik. Hatta birazcık da üzerine geçmiş olduk ama otuz bin kilometreyi yıl sonu itibariyle yakalamış olduk ve onun, e, törenini yapacağız. Tabii sizin de dediğiniz gibi dünya çevresinin, e, dörtte üçü kadar bir uzunluk gerçekten çok çok kıymetli. Tabii sayılar, e, elbette önemli. Hani biz mühendisler için kendimizi ifade etmek için önemli ama vatandaşın hayatına ne dokundu, hani ne oldu? E, sizin sorduğunuz soruyla bir kere, e, vatandaşımız gideceği yere bir trafik kazası riskinden iyice arınmış olarak, e, gidiyor. E, gitmeye gayret ediyor ki biz bunu sağlamış olduk. Konforlu, güvenli, e, ve e, yakıt tasarrufu, zaman tasarrufu yaparak gideceği yere gidiyor. Tabii sadece seyahat etmiyor, yükünü taşıyor, lojistik hizmetlerini yürütüyor, dünyaya mal satıyor, dünyadan mal alıyor, bunları yürütüyor ve biz otuz bin kilometrelik bölünmüş yolla beraber yılda ülkemize zaman ve akaryakıttan hesapladığımızda yaklaşık üç yüz üç milyar lira her yıl tasarruf ediyoruz. Her yıl üç yüz, üç yüz üç milyar lira. Hani bunu, e, uluslararası hesap, e, kabullerine göre yaptığımız hesaptır.
Bu yakıt tasarrufundan elde edilen.
Yakıt ve, e, zamandan yapılan tasarruftur. Çünkü zaman hepimiz için de bir taraftan kıymetli. Aynı şekilde artık hepimiz bir taraftan da çevreciyiz. Bu bölünmüş yollar yılda altı nokta üç milyon metreküp, e, veya ton, e, emisyonun azalmasını, e, bu projeyle de sağlamış olduk. Dolayısıyla çevreci bir projeyi de biz bir taraftan hayata geçirdik. E, vatandaşımızın ticaretini kolaylaştırdık, seyahatini kolaylaştırdık. Yine aynı şekilde bakın, e, yurt dışından gelen, hava yoluyla gelen turistlerin, daha çok hava yoluyla geliyor, onların havaalanından gidecekleri yerlere kısa zamanda ve bölünmüş yollarla gitmesini sağladık. O anlamda da ülkemizin altmış milyonu ve altmış milyarı geçen bir, e, altmış milyar doları geçen turizm bot-, potansiyeline de ya da geldiği seviyeye de çok ciddi katkı sağladık bölünmüş yollarla.
Peki bölünmüş yol ağımız otuz bin kilometreyi aştı diyoruz ama bu yollar deyince aklımıza bir de otoyol geliyor.
Evet.
Viyadük geliyor, köprü geliyor, tünel geliyor.
Doğru.
Onlarda bir artış var mıdır?
Tabii e, iki bin iki yılında elli kilometre olan e, tünel uzunluğunu yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz yetmiş altı kilometreye o civara çıkarmış olduk. E, sadece geçen sene elli yedi kilometre bö-, e, tünel yaptık. Sadece geçen sene. Yani esasında iki bin ikide elli kilometre olan bütün Cumhuriyet tarihinde geçen sene elli yedi yaparak aşağı yukarı üç yüz yetmiş üç yüz seksen kilometrelere çıkarmış olduk onu.
Bir yılda.
Yine köprü ve viyadüklerde üç yüz on kilometrelerdeydik. Orada da sekiz yüz kilometrelere çıkardık yine.
Yeni hedefler var mıdır? Yeni çalışmalar başladı mı bunun için?
Yeni hedefler, biz durmadan, durmaksızın yolumuza devam edeceğiz. iki bin yirmi sekize kadar bölünmüş yol uzunluğumuzu otuz bir bin iki yüz elli kilometreye ve yine, e, iki bin elli üçe kadar e, otuz sekiz bin kilometreye getireceğiz. Otoyol uzunluğumuzu sekiz bin kilometreye getireceğiz. Tabii halihazırda da özellikle bölünmüş yollarda, e, otoyollarda devam eden birkaç projeden kısaca bahsedeyim. Mesela Ankara'mızı bütün doğuya, Karadeniz'e bağlayan kırk bir ilin bağlantısını yapan Ankara-Kırıkkale Delice Otoyolu'nda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Yine trafiğin, e, maalesef keşmekeş olduğu İstanbul'da Başakşehir Nakkaş arasında kırk beş kilometre otoyolu yine hayata geçireceğiz iki yıl içerisinde. Antalya-Alanya arasındaki otoyolda yine çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yine Mersin'de Çeşmeli Kız Kalesi arasındaki otoyolumuzda devam ediyoruz gibi gibi.
Peki. Çok teşekkür ederim aktardığınız bilgiler için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun Sayın Bakan.
İyi yayınlar diliyoruz.
Sağ olun. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu'ndan dinledik. E, Türkiye'nin bölünmüş yol uzunluğu otuz bin kilometreyi aştı. Bu da Türkiye'de doğudan batıya on dört kez yol kat etmek anlamına geliyor. Yeni projelerde, yeni hedeflerde elbette masada.